Evet, bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonunu bir kere daha göstermek istedim. Sarıyı, maviyi ve beyazı sıra sonlarını aynı şekilde yapıyoruz ve buradaki arttırma kısımlarını da aynı şekilde yapıyoruz. Aşağıları dörtlü kapatıyoruz. Uç noktaları da aynı gösterdiğim gibi böyle yapıyoruz. Şimdi buradaki sıra sonunu bir kere daha birlikte yapalım ve kulp kısmını yapacağız. Şimdi buraya bir tane aşağı yapıyorum ve bu noktaya yapıyorum. üç oldu. Dördüncü ise buraya yapıyorum. Bu şekilde tığımda dört tane fıstık olmalı. Bütün sıra sonlarını yaparken. Evet, sıra sonlarımız bu şekilde olacak. Şimdi kulp kısmını yapalım. dört zincir yapalım. Elinizin durumuna göre fıstık boyunda zincir. dört zincir. Buraya geldim. Şimdi bir, iki, üç tane burada fıstık var. Burada başlıyorum. Üst üste fıstıklar yapmaya. İkinciyi de kapattım. Bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Evet, dört tane yaptık. Evet, bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane yaptım. Şimdi buraya dokuzuncuyu yapalım. Bunu kapatmadan şöyle yine bir, iki, üç, dört ve beşinciye tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört ve beşinci, yani buradaki üç tane fıstığın noktasına buraya da yapıyoruz. Bu şekilde ikisini bir kapatıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Burada ipimizi keseceğiz ve diğer tarafı da aynı şekilde böyle yapacağız ve kenar uygulamasına geçeceğiz. Evet, kenarını yapmaya başlayalım. Diğer kulp kısmında aynı şekilde gösterdiğim gibi yapalım. Şurada küçük bir detay var, orayı göstereceğim. Buraya bir tane başlayalım kenarını yapmaya. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört zincir buraya sabitliyorum.
dört zincir sabitliyorum. Bu işlemi iki veya üç sefer yapabilirsiniz. Araya bir veya iki zincir, her noktaya birer tane batıyoruz. Sık yaparak geçtik. dört zincir sabitliyoruz. Aralara bir veya iki zincir yapalım. Her noktaya böyle batarak fıstıklar yapıyoruz. Evet, bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Burayı da yine aynı şekilde bura ve burayla ikisini bir toplayacağız. Buradaki noktalara birer tane batıyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Böyle devam edelim.